Dünyanın sonunun geldiğinin göstergesi olan kıyamet gününün belirli bir tarihi kesinlikle yoktur. Peygamberlerin dahi bilmediği, yalnızca Yüce Allah'ımızın bildiği kıyamet gününün var olduğuna dair pek çok hadis-i şerif ve ayetler vardır. Bu hadis-i şerifle beraber pek çok gerçekleşen kıyamet alameti gerçekleşmiştir. Özellikle de kabus gibi felaketlerin peş peşe sıralandığı iki bin yirmi yılında koronavirüs salgın hastalığı, karınca istilası, Elazığ ve İzmir'de gerçekleşen büyük depremler, kıyamet alametlerinin işaretlerinden mi olduğu merak edildi. Kıyamet günü neler olacak? Kıyamet mahşer günüyle ilgili merak edilenleri sizler için derlemeye çalıştık. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Terim anlamına baktığımızda kalkmak, ayaklanmak ve dirilmek anlamlarına gelen kıyamet, yeryüzündeki her şeyin bir anda alt üst olarak yok olması, öncesinde yok olanların ve ölenlerin de yeniden dirilerek ayağa kalkacağı gündür. Dört büyük meleklerden Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil'in her birinin ayrı ayrı görevi vardır. Bu meleklerden İsrafil, kıyamet günü Sur ismi verilen ve niteliğini Allah'ın bildiği şeye üflemesiyle gerçekleşecektir. Rivayetlere göre İbn-i Amr İbnil şöyle anlatıyor. Sevgili Peygamber Efendimiz'e surla ilgili sorulunca bu içine üflenen bir boynuzdur diye buyruluyor. İsrafil sura ikinci kez üfleyince de ruhlar cesetlerine girerek diriliş gerçekleşir. Kur'an-ı Kerim'deki Zümer suresinde Allah ayetinde şöyle zikrediyor. Sura üflenince Allah'ın diledikleri dışında göklerde olanlar ve yerde bulunanlar baygın düşer. Sonra sura bir daha üflenince hemen ayağa kalkıp bakışır dururlar. İnsanların hesap görme zamanı yaklaştı. Onlarsa hala gaflet içinde yan çizip aldırmıyorlar. Ayetinde kıyamet alametleri teker teker görülmeye başlasa dahi bazı insanların buna aldırış etmeyeceğinden bahsetmektedir. Halbuki başlarına geldiklerinde hiçbir şeyin fayda etmediği ve artık geri dönüşün olmadığı kıyamet günü ansızın onları yakaladığında insanların durumu ayetteki gibi olacaktır. Onlar sadece bir tek çığlığa bakıyorlar. Bir çığlık ki onlar çekişip dururken kendilerini yakalayıverir. O zaman bir vasiyette bulunamazlar, ailelerine de dönemezler. Kur'an-ı Kerim'in Kıyamet Suresinde bir on beşte bahsedilen o gün için kıyamet gününe yemin ederim. Kusurlarından dolayı kendini kınayan nefse de yemin ederim ki diriltilip hesaba çekileceksiniz. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanır? Evet, bizim onun parmak uçlarını bile düzenlemeye gücümüz yeter. Fakat insan önünü, geleceğini, kıyameti yalanlamak ister. O kıyamet günü ne zaman diye sorar. Gözler kamaştığı, ay karanlığa gömüldüğü, güneş ve ay bir araya getirildiği zaman o gün insan kaçış nereye diyecektir. Hayır, hiçbir sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. O gün insana yapıp önden gönderdiği ve yapmayıp geri bıraktığı şeyler haber verilir. Hatta mazeretlerini ortaya koysa da o gün insan kendi aleyhine şahittir ifadeleri yer almaktadır.
Ey Muhammed! Sana dağların kıyametteki durumunu sorarlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak. Böylece yerlerini dümdüz boş bir halde bırakacak. Orada ne bir çukur ne de bir tümsek göreceksin. O gün gök erimiş bir maden gibi olur. Dağlar da atılmış renkli yün gibi olur. Yer o yaman sarsıntıyla sarsıldığı, yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attı ve insan ona ne oluyor dediği zaman o gün yer Rabbinin ona vahyetmesiyle haberlerini anlatacaktır. Sura bir tek üfleme üflendiği, arz ve dağlar yerlerinden kaldırılıp şiddetle birbirine çarpılarak darmadağın olduğu zaman işte o gün olacak olur. O gün gök yarılmış, sarkmıştır. O gün sura üflenir, bölük bölük gelirsiniz. Gök de açılmış, kapı kapı olmuştur. Dağlar yürütülmüş, serap olmuştur. Dağlar serpildikçe serpildiği, dağılıp toz duman haline geldiği, göğü kitap dürer gibi dürdüğümüz zaman yaratmaya ilk başladığımız gibi katımızdan verilmiş bir söz olarak onu tekrar var edeceğiz. Doğrusu biz bunları yaparız. Sadece Allah tarafından bilinen kıyamet günü vaktinin ne zaman gerçekleşeceği günümüzde alametlerine bakılarak az çok anlaşılabilir. Ancak yine de kesinlikle hangi gün olunacağı uzmanlar tarafından bile bilinemez. Sadece küçük ve büyük olmak üzere görülebilecek bazı alametler ahir zamandaki durumu gözler önüne serebilir. Peki bu kıyamet alametleri neler? Allah emrettiği dini gerekliliklerin ihmali ve ahlakın giderek bozulması gibi insan iradesine bağlı gerçekleşen küçük alametler arasında ilmin yok olup cahilliğin artması, şarap içme ve zinanın yayılmasını oluşturan adam öldürme durumlarındaki artışlar, dünya malının bolluğu gibi belirtiler küçük kıyamet alametleri arasında sayılabilir. Efendimiz hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Kıyamet kopmadan önce Allahu Teala benim evladımdan birini yaratır ki ismi benim gibi, babasının ismi benim babamın ismi gibi olur. Ondan önce dünya zulümle doluyken onun zamanında adaletle dolar. iki. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'in önemini unutacak. üç. Farz ibadetlerden olan namaz kılınmayacak. dört. Emanete riayet edilmeyecek. beş. İnsanlar faizi helal sayacak. altı. Hak etmeyen seviyesiz kimseler yönetici konumuna geçecek. yedi. Anne babaya isyan edilip erkekler hanımlarının emrine girecek. sekiz. Geçmişe lanet okunacak. dokuz. Akşam mümin olarak uyuyan sabah kafir olarak kalkacak. on. Yöneticiler insanlara zulmedecek. on bir. Mescitler süslenecek ama ibadete önem verilmeyecek. on iki. Erkekler erkeklerle, kadınlar da kadınlarla yetinecek. on üç. Kadınlar sosyal hayatlarında daha çok ön plana çıkacak. on dört. Erkekler kadınlara benzemeye çalışacak, açıklık artacak, hayasızlık çoğalacak. on beş. Kader yok sayılacak. on altı. Toplu ve ani ölümler çoğalacak. on yedi. Sıla-i rahim kaybolacak. on sekiz. Kitapların sayısı artacak. on dokuz. Yağmurlar ve yıldırımlar artacak. yirmi. Güneş batıdan doğacak. yirmi bir. Kabe yıkılacak. yirmi iki. Yecüc ve Mecüc çıkacak. yirmi üç. Dabbetül Arz çıkacak. yirmi dört. Hazreti İsa gökten inecek.